Bursa Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinden Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşımı sağlayacak yolu tamamladı. İzmir yoluyla hastane arasındaki altı buçuk kilometrelik yolun ikinci etabında yeşillendirme çalışmalarına hız verildi. Açılışa hazırlanan yol üzerindeki on altı bin metrekarelik alanda yeşillendirme çalışmaları hızlandırılırken bu kapsamda iki yüz seksen adet ıhlamur ağacının dikimi yapıldı. Alanda sulama toprak altı damlama sistemleriyle yapılacak ve rulo çim serimiyle yolun yeşillendirme işlemleri de tamamlanmış olacak.